Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars oynuyoruz.
Oyuncu Dünyası'nda ikinci videomuz. Devamını getirmeye çalışacağız.
Bu arada arkadaşlar
Başlayalım. Videomuza
videomuza like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın.
bunun için de teşekkür ederiz. Şurada 8 bit var, Crow var, Dynamike var.
Allah. Bununla bulaşmayayım hiç.
Max var.
Abla gel.
Max ve Emz. Çok mantıklı aslında.
Evet. Arkadaşlar ben her zaman çalılıklarda adam var mı diye hep sıkarım.
Önceki videoda da ben uyarmıştım zaten. <laughs> Çalılıklara dikkat diye. Hep aynı hatayı yaparım. Çalılıklardan adam mesela sıkamadığım bir yer olur.
Özellikle Rosa.
Sıkamadığım bir yer olur.
Rosa özellikle çok iyi pusucudur.
Ve öleceğim.
Sorun değil.
Öldüm dediğim gibi.
Sorun değil. Dördüncülükten de bir şey olmaz. Sonuç eğlenmek. Eğlendik mi? Eğlendik.
Sen Emz olsana, ben de Max olayım.
Tamam. Yok ya, ben şey olayım.
Shelly mi?
Evet.
Tamam.
Veya ben Emz olayım aynen.
Bu arada arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Sizce şimdi hani Emz'in bir tane kılığı var ya, sarı saçlı olanı falan. Sizce mor saçlı olanı mı, morlu olan mı, yoksa sarı saçlı olan mı daha güzel?
Sarılar. Bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Ben mor saçlıyı daha çok beğeniyorum açıkçası, dürüst olmak gerekirse.
Bence de. Ben de daha çok severim. O öğrenci Emz.
Aldım ben onu. Arkadaşlar ben Emz'i çok seviyorum. Neden? Çünkü Emz böyle atıyor ya zehirini. İşte aynen kalıcı, birkaç saniye kalıcı kaldığında da adamın canı az kalıyor.
Kalıcı oluyor duman.
Sonra da o ölüyor.
Bence hiç robota bulaşma.
Yok ya, iyi yaptık.
Bulaşmasaydın.
8 jetonumuz olur. Şuradaki jetonu alayım mı? Aa, Gale var, gel.
Ben ölüm mahkumuyum herhalde.
Aa, ben nasıl öldüm? Bir şey olmaz.
Niye biz hep ölüm mahkumuyuz acaba? Yine kupa kaybettik. Ne güzel jeton alacaktın. Robotçuk, belki seninle anlaşabiliriz.
Rico sana ulaştı mı?
Bulaştı. Hadi ya.
Aa, ben nasıl öldüm orada? Ben 0 kupa. Sen 2. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.
Lütfen bu kanala like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Önceki videoda da söyledim. Ve oyuncular klanımıza da katılabilirsiniz. Hepinizle sonradan görüşeceğiz başka bir videoda.